Deniz seviyesi düştü, binlerce yıllık tarih ortaya çıktı. Erdek'in Düzler mevkiinde deniz suyunun çekilmesiyle binlerce yıllık Kizikos Antik Kenti'ne ait Haytos Antik Limanı gün yüzüne çıktı. Erdek Düzler Mahallesi sahilinde deniz suyunun yaklaşık yirmi otuz metre kadar çekilmesiyle birlikte üç bin beş yüz yıllık olduğu ifade edilen Kizikos Antik Kenti'ne ait Haytos Antik Limanı'nda taşlar ortaya çıktı. Sahilde oluşan kum adacıkları ve eski taş yapılar bölgedeki vatandaşları hem şaşırttı hem de korkuttu. Düzler sahilinde deniz yatağına kadar yürüyebilen bazı kişiler bu eşsiz doğa olayını ilgiyle izledi. Deniz suyunun çekilmesiyle sahilde ilginç manzaralar oluştu. Uzmanlar deniz çekilmesinin meteorolojik nedenlere bağlı olduğunu ve belli mevsimlerde rüzgarın sürekli aynı yönde esmesi sonucu yaşandığını ifade etti. Özellikle Edincik sahil bandında yaşanan bu doğa olayı rüzgar etkisiyle dönemsel olarak gerçekleşiyor. Kizikos Antik Kenti'nin tamamıyla su altında kalan ve antik dünyanın deniz ticaretinde son derece önemli bir yere sahip olan Haytos Limanı'nın Batı Anadolu ticaretine yön verdiği, Çanakkale Boğazı üzerinden Ege ve Akdeniz kıyılarındaki kentlerle deniz ticareti için bu limanın kullanıldığı söyleniyor. Karadeniz, Marmara ve Ege Denizi arasındaki ticaret akışında önemli bir yere sahip olan kent, ekonomik olduğu kadar siyasi açıdan da önemli bir konuma sahip olmuş. Bu ayrıcalıklı konuma da kentin güneyindeki limanlar oldukça önemli bir katkı sağlamış.